Arkadaşlar bugün sizlerle bayram kartı hazırlayacağız. Bunun için e, yapıştırıcı, makas ve renkli kağıtlara ihtiyacımız var. Renkli kağıdı olmayanlar beyaz kağıttan da yapabilir. Buyurunuz efendim, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, iki tane renk kullanıyorum ben. Kağıtlarımız A dört büyüklüğünde ikiye bölüyoruz. Vereceğim oğlum, sen de yapabilirsin. İkiye ayırdığımız kağıtlardan birini iç için, birini dış için kullanıyorum. Yeşili iç için kullanıyorum. İkiye tekrar katlıyorum arkadaşlar. Ve şöyle hemen göstereyim size. Şuradan ve şuradan şöyle kesiyorum arkadaşlar. Evet. Kestikten sonra şöyle katlıyorum. Bu çok önemli. Şurayı katlamak lazım. Evet. Arkadaşlar şöyle bir şekil oldu. Şimdi bunu açıyorum. Açtım. Gördüğünüz gibi dışı ve içi. Şu, şunu içeriye alıyorum parmağımla. Şöyle ittirdim. İçeriye aldım arkadaşlar. Evet. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle dışarıdaydı. Ve ben bunu içeriye aldım. Şöyle içeriye alınca görselimiz böyle. Şimdi şu kutu, bu bir kutu arkadaşlar. Kutunun iç kapaklarını yapacağız. Hemen bir e, kağıt kesiyorum. Uzun bir kağıt. Şöyle uzun bir kağıt kestim arkadaşlar. Bu kağıdı ikiye katlıyorum. Şöyle ikiye katladım. Şurayı ölçüyorum. Evet, onun boyunu da kesiyorum arkadaşlar. İki tane kesiyorum. Çünkü iki tane kanadı var. Evet.
Neden iki tane kanadı var?
Evet.
Bayram kartları.
İki tane, iki tarafı var e, görünen.
Ama neden onun kanadı var ki?
Birinci tarafı
Bayram, bayram kartı.
ve evet, bu da ikinci tarafı arkadaşlar. Şöyle yakından gördüğünüz gibi.
Ay ben bunu gördüm.
Evet, şimdi bunu yapıştıracağız. İki tane e, kanadı var Ahmet Oktay. Bir bu kanadı, bir de bu taraftaki kanadı.
Neden?
Evet, daha önce hazırladığım kartlarım farklı renklerde. Evet, herkese iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.